Abi? Ee, bu manzarayla yarışamam tabii. Niye yanına gitmiyorsun? Babam yüzünden mi?
Babam umurumda bile değil. Onun yalnız kalmaya, düşünmeye ihtiyacı var. Gerçi az kaldı.
Neye az kaldı? Nereye ya? Konuşuyorduk.
Zühre Hatun beni çağırdı. Onu bekletmek olmaz.
Ne haber?
İyilik.
Kızım ne yapıyorsun sen bu çiçeklere ya? Yaz kış açıyor bunlar.
Yeteri kadar veriyorum suyunu. Ne fazla ne çok az. E bir de ilgileniyorum tabii.
E, abime de biraz su versen ilgilensen fena olmaz. Kurudu kaldı zavallı.
Ee, senden ne haber? Handan'ın gönlünü alabildin mi?
Hayır. O iş zor biraz. Resmen beni babama gammazladı. O iş kolay çözülmez.
Kırılmakta haklısın ama o da seni düşünmüş Kemal.
Düşünmeseymiş keşke. Neyse. Sen bizi boş ver de. Asıl siz abimle nasılsınız?
İyi.
E buradan öyle görünmüyor ama. Bütün yükü üzerine alma Feride. Abim bu dünyada tanıdığım en güçlü insandır. Ona bırak kendini. Teslim et. O sana zarar gelmesine izin vermez.
Biliyorum.
Seviyor musun abimi?
Ya Kemal.
Seviyor musun söyle.
Hem de çok. Ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun ki?
Osman amca bizi duyunca...
En fazla ne olur? Öldürür mü? İki azar çeker ondan sonra biter gider.
Bu kadar basit değil Kemal. O Handan gibi birini gelin olarak görmek istiyor. Benim gibi kimsesiz bir kızı değil. Haksız da sayılmaz. Ben kimim ki?
Babamın değil abimin ne istediği önemli. Ne kadar engel çıkarırsa çıkarsın, siz birbirinizi istedikten sonra gerisi boş.
Nasılsın?
İyi.
İngilizce kursuna yazıldınız mı?
Yok. Daha bakamadım.
Benim yüzümden mi?
Yo.
Feride.
Efendim.
Bana hep böyle bak, tamam mı?
Kuzum, konuşuyor muydunuz?
Y- yok Nazire abla. Ben çiçek suluyordum. Cüneyt de işe gidiyormuş. Karşılaştık biz.
Tamam annem.
Neyse ben bir mutfağa bakayım.
Kuzen, müsait misin?
Tabii, gel.
Ya biliyorsun, takarım ben böyle şeyleri. Şu Selim olayı. Hala kızgın değilsin değil mi bana?
O konu kapandı. Hallettim ben o işi. Geri gelmişsin istedim. Bazı sorunları varmış. Feride de rica edince hayatta herkese ikinci bir şans vermek lazım.
Ya. Vay be. Sen gerçekten aşıksın bu kıza kuzen.
Evet.
Aa. Hadi canım. Nikah davetiyesi bunlar. Hani bekleyecektiniz?
Böyle olması gerekiyor. Kimseye haber vermedik. Feride de bilmiyor. Çeneni sıkı tut.
Kuzen, eminsin değil mi? Dayım hala bilmiyor. Duyarsa kıyamet kopar vallahi.
Bilmiyor. Ama öğrenecek.
Vay be. Selin'den sonra bir daha hayatta aşık olamaz diyordum ama baksana ateş bu defa bacayı fena halde sarmış.
Selin'le Feride kıyaslanamaz bile.
Baylar. Bölmüyorum değil mi?
Gelsene.
Burada olduğunu bilseydim sana da getirirdim. Şansına küs.
<laughs> Neyse.
Aa. Nikah davetiyesi değil mi bunlar?
Hmm.
Sadece sözlü olmaz. Yaşatmak lazım değil mi? Korkuların üzerine gitmek gerek.
Aynen öyle.
Ne oluyor burada ya? Alo dayı. Tamam, hemen geliyorum. İfadenizi alırdım ama büyük patron çağırıyor, görüşürüz.
Çok sevindim Cüneyt. Feride senin evlenmek istediğin kadın. Aşıksın ona. Bu çok belli. Beklemeye hiç gerek yok. Çok iyi yapmışsın.
Senin sayende. Çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
Abartıyorsun. Bence sen de bir şeylerin farkındaydın da harekete geçmiyordun diyelim.
Çünkü her şeyi ondan bekliyordum. İçinde bulunduğu durumu düşünmeden. Oysa harekete geçmesi gereken bendim.
Korkan insan harekete geçemez.
Aynen öyle. Hiçbir şey sunmadan teslim olmasını bekliyordum. Oysa o sadece güvenmek istiyordu.
Sen yapman gerekeni yaptın. on beş gün sonra evleniyorsunuz.
Ondan başka hiçbir şeyin umurumda olmadığını görecek.
Çok mutlu gördüm seni. Çok rahatlamışsın. Ay çok sevindim.
Adım attıkça mutlu oluyorum. Baksana, Feride hangisini tercih eder?
Bakalım. Feride ile zevklerimizin tutacağını pek sanmam ama... Sen modern seversin. O da Feride'yi yansıtmaz. Feride daha geleneksel. Hmm. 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 Bu da olmaz. Hah? Bak bu olur işte. Tam ikisinin ortası. Nasıl?
Abla ben çıkıyorum.
Tamam ablacığım. Kader, bekle bir dakika.
Ne oldu abla?
Dur bekle bir. Al.
Yok yok ben yürürüm.
Kader hadi al şunu.
Sağ ol abla.
İyi dersler.
Kader! Yavrum ekmek arası peynir domates yaptım. Akşamüstü acıkınca yersin.
Ya anne verme şunu ya. Sonra bütün gün çantada kokuyor.
Yavrum aç aç ders girmez kafana. Üzme beni. Al şunu.
İyi tamam hadi gönlün olsun. Acıkırsam yerim.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol canım.
Kader, neyini dinleyeceğim senin? Ha? Söylesene neyini dinleyeceğim? Doğru bir şey söylemiyorsun ki hiç. Hem senin tek yapman gereken üniversite sınavına çalışmak. Ve kazanmak.
Hayata bak ya.
Kader ne yapıyorsun bebişim?
İyidir tatlım ya. Dersten çıktım eve doğru gidiyordum.
Atla hadi, çay yoluna gidiyoruz bowling'e.
Hmm, bilmem ki.
E hadi ama.
Ya sonra eve nasıl gideceğim?
Canım biz bırakırız seni. Olmadı Tayfun bakır. O da geliyor seninki.
Ya ama şey benim cüzdanım evde kaldı. Doğal olarak kredi kartı da yok.
Aman meseleye bak yani seni ikna etmek üniversite sınavını kazanmaktan zor yani. Atla hadi ne olacak hadi.
İyi tamam.
Allah kahretmesin ya. Sakarsın Yıldız işte, sakarsın.
Yıldız, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Muayeneye gideceğiz ya, ben hazırlanıyordum. Panikten parfüm şişesini düşürdüm. Ferman, ben bütün gece uyumadım. Hep kötü kötü rüyalar gördüm. Sen bana kızacaksın ama bana olmayacakmış gibi geliyor.
Evet kızıyorum. Kendini böyle hırpalamana, işleri oluruna bırakmamana kızıyorum. Seni böyle gördükçe içim parçalanıyor.
Yani hamile kalsam bile yine düşürecekmişim gibi geliyor.
Öyle bir şey olmayacak. Hatta bence aşılama yapmamıza bile gerek yok. Doktora duydun, ikimizde de problem yokmuş. Hem daha önce hamile kaldın.
Peki o zaman neden bir senedir kalamıyorum?
Bu kadar kafana taktığın için olabilir mi acaba?
Ha. Ferman, ben hazırım, hadi çıkalım.
Çıkalım. Efendim anne. Yok, birazdan çıkacağız. Tamam anne.
Tamam. Ama izin verirsen önce bir tedaviye başlayalım, ondan sonra tavsiyede bulunursun. Bizim bir acelemiz yok. Tamam biliyorum anne. Tamam sağ ol. Hadi elinden öpüyorum. Yıldız da öpüyor.
Ne diyor?
Annem biliyorsun. Senden benden daha heyecanlı. Tedaviyi merak etmiş.
Annen benden nefret ediyor.
Yapma Yıldız.
Kadın haklı. Oğluna çocuk, kendisine torun veremedim. Kim ne yapsın böyle geline?
Saçmalama. Annem seni sever biliyorsun. Ben ceketimi alayım da çıkalım, olur mu?
Hı.
Şu tedavi bitsin, seninle bir yerlere kaçalım ha? Ne dersin? Ne zamandır doğru dürüst tatil yapamadık. İtalya'ya gideriz. Hani sen balayımızda istemiştin de ben istemedim diye gidemedik ya. İki hafta sonra ayarlayayım kaçalım ha? Ne dersin?
Şimdi on beş gün daha mı iğne yapacaklar bana? Peki ya yumurtalar istedikleri sayıya ulaşmazsa? Hı? O zaman ne olacak? Boşa kürek çekiyoruz. Hepsi hayal. Ben biliyorum. Hiçbir zaman mutlu tam bir aile olamayacağız biz.
Sırf çocukla mı aile olunur? Ha? Hayatta çocuktan başka mutluluk yok mu Yıldız? Ben de istiyorum. Belki senden de çok istiyorum. Ama biz zaten bir aileyiz. Çocuğumuz olmadan da pekala yaşayabiliriz değil mi? Böyle giderse iyi olan şeyleri de yok edeceksin.
Hoş geldiniz.
Kimmiş Nazire? Aa, hoş geldiniz, girsenize.
Hoş bulduk.
Yıldız.
Ben misafir odasındayım.
Yıldız size emanet. İyi ki yine iyi oldu bugün. Hiç tadı yok.
Sen merak etme oğlum, biz bakarız ona. Doktor ne dedi?
on beş gün daha iğne olacak. Ondan sonra da aşılama yapılacakmış.
İnşallah tutar bu sefer.
İnşallah da kendini çok üzüyor. Ona iyi bakın, olur mu?
Merak etme.
Hoşça kalın.
Güle güle oğlum.
Güle güle.
Ben bir şuna bakayım Nazire.
Tamam ablam.
Nasılsın kuzum? Ağrın sızın var mı? Yüzün gözün hiç öyle demiyor ama. Bak, sen bu işe bu kadar takarsan çok üzülürsün.
Anne lütfen. İyiyim ben, konuşmayalım.
Dinlen. Sıkma canını.